Altı üstü bir iştah kapatma terapisi. Ne olabilir ki?
Normalde ikinci seanstan itibaren çok değişiklik olur demiştiniz ama ben ilk seanstan itibaren tamamen tatlıyla uzaklaştım.
Gece kalkıp hakikaten çikolata kaşıklamadan uyumayan bir insandım. Sürekli çikolatayla böyle bir derdim vardı.
Her gün tüketiyordum.
Her gün tüketiyordum.
Güzel.
Ki hani böyle az da değil. Şu an zerre canım istemiyor. İlk başladığımız günden beri bu arada istemiyor.
Hamur işi, şeker isteklerim son derece azaldı. Son derece azaldı. Kendimi kaybetmiyorum.
Güzel.
Tatlı krizlerine girmiyorum. Daha kontrollü yiyebiliyorum artık.
Alakalı?
Ekmeksiz duramıyordum. Bir öğünde bir ekmek neredeyse tüketebilen bir insan. Hamur işi tatlı çok seviyordum. Onlardan şu an hiç eser yok.
Ben tatlı istiyordum akşamları, geceleri. 2 haftadır tatlı yemiyorum hiç.
Süper.
Çayım, kahvem şekersiz.
Herkes çok şaşırıyor. Özellikle ailem. Gerçekten mi? Yemeyecek misin? Nasıl yani canın istemiyor mu? Şeklinde tepkiler alıyorum. Bu da beni ekstra mutlu ediyor.
Son 3 haftadır hiç tatlı tüketmedim.
Sıfır.
Sıfır.
Şerbetli tatlılardan nefret ediyorum. Hani o derece cidden gerçekten <laughs> şaka falan değil yani, ciddi söylüyorum.
Oo, süper.
Şu an hiç bakmıyorum bile. Yeni ürün var mı, yok mu?
Tadı nasıl? Merak etmiyoruz.
Aramıyorum. Merak bile etmiyorum.
İştahla problemi olanlar, iradesiyle problemi olanlar mutlaka denemeli bence.
Bekliyoruz.